Sessiz bir kütüphanedeyiz. Eski kitap dolu raflar arasında süzülen ışık, bilginin gücünü ve keşiflerin derinliğini simgeliyor. Kalabalık bir şehir sokağı. İnsanlar geçip giderken bir sokak sanatçısı kaldırımda sanatıyla hayatı renklendiriyor.
Lantern full of light. See when it's done. Maybe, nice. Stick around a minute, it'll glow.
Sıcak bir kafe ortamı, kahve yudumlayan misafirler arasında bir yazar laptopunda tutkuyla hikayesini yazıyor. Bir sanat stüdyosu, tuvalleri ve boyalarıyla sanatçı paletinde renkleri karıştırarak yeni bir eser yaratıyor.
Just there. Feels alive now.
Huzurlu bir park, gölette yansıyan doğayı çimenlere oturmuş bir çocuk doğayla iç içe çiziyor. Çocuğun eskiz defterine odaklanıyoruz. Gelecekten bir şehir manzarasının detaylı çizimi ortaya çıkıyor. Bir bilgisayar ekranına yakın çekim, karmaşık yapay zeka algoritmaları ekranda beliriyor, inovasyonun habercisi.
If we reroute power through the secondary bus, we gain 20% responsiveness.
Mühendisler bir laboratuvarda toplanmış, bir robot prototipini inceleyerek geleceğin teknolojilerini tasarlıyorlar.
The actuator here will bottleneck. Look, this joint's holding 42 newtons.
We can swap to the bronze linkages. They dissipate heat better.
Holografik bir ekran, yapay zeka ilerlemeleri ve veri analizi projeksiyonlarla
The lattice is learning in real time. Look at the error rate. It's dropping with every cycle.
It's rewriting its own parameters faster than we can chart them.
sergileniyor.
And it's still stable.
More than stable. It's thriving.
Laboratuvarın yüksek teknolojisine tezat, doğanın huzurlu bir dış mekan manzarasıyla karşılaşıyoruz. Laboratuvara dönüş, mühendisler başarılı bir yapay zeka testini kutlayarak sevinçle bir aradalar.
Unbelievable. Look at that graph.
We've been chasing this for months.
And it just shook my hand. That's wild.
Ekip robotun etrafında toplanmış. Sonraki adımlarını düşünerek kararlılıkla geleceğe bakıyorlar.
It's holding steady. Welcome back.
Layered bronze and stone, carved with purpose, every line a choice.
Robotun karmaşık tasarımına yakın çekim, teknolojinin mucizevi detayları gözler önüne seriliyor.
Beneath the patina, circuits breathe, green light rising and falling like
Ekip monitörlerdeki karmaşık verileri inceliyor.
There. See how it corrects the whole cluster?
Gizli kalmış içgörüleri keşfetmenin heyecanı içindeler.
It's cleaner than I expected. That gives us a way through.
Ekibin yorulmak bilmeden çalışmasını izliyoruz.
If we connect it here, the flow should stabilize.
And lost this graph right here.
Kolektif çabanın simgesi olan bir montaj.
See that dip?
Yeah. What if we smooth the input window like we talked about?
Could work.
Let's tag it and rerun.
Ekip bir pencereden gün batımını izliyor. Umut ve yeni başlangıçların sembolü olan bir an.
Feels like the start of something new.
It does. We made it through the winter.
Alacakaranlıkta şehir manzarası, gün batımından geceye doğru geçişin zarafeti. Fütüristik bir ofis, yapay zeka hologramlarıyla dolu, geleceğin çalışma alanları böyle şekilleniyor.
Mühendisler bir laboratuvarda yapay zeka robotları üzerinde çalışıyor. Yeniliklerin kapısını aralıyorlar.
Let me patch the conduit. Probe going in, hold steady.
Signal's clean.
Bringing it online.
Bir yapay zeka robotu kalabalık bir sokakta hareket ediyor. Gelişmiş teknolojinin günlük hayatla buluşması.
Harmless. The city moves like a single organism. My task is to move with it.
Bir sınıf dolusu öğrenci, geleceğin teknolojisi yapay zekayı öğreniyorlar. Bilgi ve umudun paylaşımı.
Until the loss curve drops like that?
Exactly. And when it levels off, we've learned.
Dijital kitaplar ve yapay zeka asistanlarıyla dolu fütüristik bir kütüphane. Bilginin yeni çağını müjdeliyor.
Got it. Appreciate the help.
You're welcome. Enjoy your reading.
Yoğun bir teknoloji konferansı. Yapay zekanın çığır açan gelişmeleri sergileniyor, yeniliklerle dolu bir ortam. Huzurlu bir park. İnsanlar yapay zeka dostlarıyla etkileşim halinde, insan ve makine arasında uyum.
Me sometimes.
Serin bir çatı bahçesi. Şehrin manzarasına karşı huzur ve yenilik bir arada. Şehir silüeti hareketli bir caddeye dönüşüyor, yaşamın kalbinin attığı yer. Kararlı adımlarla yürüyen bir yaya, keşif ve değişimi simgeliyor.
Today, they feel like background music. One foot in front of the other, that's all it takes. Keep moving, keep breathing.
Köşeden dönerken etik seçimler hakkında bir duvar resmi karşımıza çıkıyor.
Wow. It's like it's weighing everything.
Muralın detaylarına yakın çekim, derin düşünce ve sanatın birleşimi gözler önünde. Kamera geri çekiliyor, muralın bütünlüğü ve büyüklüğü ile bir kez daha görünüyor. Kadının düşünceli ifadesine odaklanıyoruz. Geleceği şekillendirecek olan bilinçli ve sorgulayıcı zihinler.
I can't tell where my own story ends and the mural begins.